O elini kaldırışına, herkesten saklı sallayışına, mahcup mahcup gülüşüne.
Ay Niyazi, ay geçmiş olsun. Ne oldu hani kurtulacaktın değneklerden?
Yok, kurtulmak istemiyor. O değneği seviyor. Niyazi Abdülcabbar koltuk değneği seviyor. Onlardan hiç kurtulmak istemiyor. Fırsat yakaladıkça yakaladıkça kullanıyor böyle.
Küçük bir spor kazası da.
Hele hele. <laughs> Kaza küçük ama alan büyük olunca kaza da büyüdü tabii. <laughs>
Ergun, bak kalbini kıracağım ha. Çok sinirliyim, gerginim zaten ya.
Ön ayaklarında mı, arka ayaklarında mı? <laughs> Ayakları dörtledi ya, bir özgüven geldi buna.
Ergun, sinirlendirme beni.
Hadi, hadi, hadi.
Sami abi.
Yerli fırtına geldi.
Günaydın arabalı katil Sami abi.
Hoş geldin Niyazi.
Ya sen bu arabayı aldığından beri benim başım dertten hiç kurtulmuyor Sami abi.
Usta evet ya bak görüyorsun yani. Yıkamayalım artık şunu ya.
Neden yıkamayacağız? Neden yıkamayacağız? Niyazi Efendi ayakları suya değecek diye ben çamurlanmış, şey olmuş, tozlanmış arabamı mı yıkamayacağım yani?
Yok yok. Çağatay, ben şikayetçi olacağım, karar verdim.
Neden? Nereye? Kime? Niye?
Kime? Niye ya? Tabii ki karakola. Rıza başkomiserime. Sami abi, sen bu mahalle için gereğinden fazla tehlikeli olmaya başladın. Evet. Ben şikayetçi olacağım. Şikayetçiyim ben.
Ya ne kadar şakacı bu çocuk. Yeminle ne kadar. Var ya Niyazi, senin kadar komik nüktedan bir tane adam görmedim. Otur sen. Otur. Benim sana bir şeyler ikram edeyim. Sen bir rahatla bir şey ol. Bir elektriğini at, değil mi? Öyle diyorlar. At onu böyle şey yap. Hayata güzel bak.
Olabilir. Peki ne ikram edeceksin? Ne vereceksin? Söyle bakalım.
Usta. Artık ne varsa onu vereceğiz.
Dinliyorum, dinliyorum.
Su böreği mesela.
Ha evet, evet doğru dedin, güzel dedin.
Güzel.
Yeter zaten, su böreği yeter, tamam.
Sonrasında da bir sütlaç alırım Çağatay.
Şekerin yok mu senin?
Olsun. Çivi çiviyi söker.
Niyazi abi su böreğini 2 porsiyon yapıyorum sana.
Bu neden?
Canımsın. Canımsın. Elin boldur bilirim Çeçe.
Battıracağız.